Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden son kamera arkası görüntüleri paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, sevilen oyuncularımızın birbirinden güzel paylaşımları gelmekte devam ediyor. Tabii ki biz de bugün son gün olduğu için tüm gönderilerin hepsini kanalımızda yayınlıyoruz. Umarız ki videolarımızdan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.